Sahtekarlar altıncı bölümde neler olacak? Dizimizde fırtına kopmak üzere. beşinci bölümde herkes birbirine oyun oynarken artık maskeler birer birer düşmeye başlıyor. Asya, Eyüp'ün Emir'e istemeye gitmesiyle adeta köşeye sıkıştı ama Asya pes edecek biri değil. Bu kez kendi oyununu kuracak. Tüm detaylar videomuzda arkadaşlar. Sizler de Sahtekar dizimiz çok güzel, hep ekranlarda kalsın diyorsanız aşağıdan videoyu beğenip destek olabilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ertan cephesinde işler daha da karışık. Bir yandan Asya'ya yardım etmek zorunda kalıyor. Diğer yandan kendi kurduğu dengeleri korumaya çalışıyor. Ama Ertan'ın gizlediği bir sır altıncı bölümde tüm planları alt üst edebilir. Emir'in Asya'ya olan takıntısı artık tehlikeli bir boyuta ulaşacak gibi duruyor. Kürşat ise elindeki görüntülerle herkesi tehdit etmeye devam ediyor. Özellikle T cephesinde bomba etkisi yaratacak gelişmeler olabilir. Bir yanda duygular, diğer yanda hayatta kalma savaşı. Artık kimse kimseye güvenemiyor. Çünkü herkes bir şey saklıyor. altıncı bölüm büyük bir yüzleşmeye sahne olacak. Asya ve Ertan ya birbirine tamamen güvenmeyi seçecek ya da birbirlerini bitirecek hamleyi yapacaklar. Gerçek ile sahte arasındaki çizgi iyice bulanıklaşırken bölüm finalinde bir ihanet sahnesi izleyebiliriz. Kimin eli kimin cebinde belli değil ama bir şey kesin. altıncı bölümde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Peki sence Asya gerçekten Ertan'a güvenebilecek mi? Yorumlarda tahminlerini yazmayı unutmayın ve tabii ki videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.